Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle oda turumu çekeceğim. Şimdi odamın kapısındayım şöyle. Odamın kapısındayım. Şimdi sizlerle birlikte odama geçeceğiz. İlk öncelikle tanıtmaya başlayayım. Burada bir tane kapım var, böyle tatlı bir kapım var. Üstünde dediğim gibi bir tane Beren yazısı var yukarıda. Böyle gelince bizi tatlış bir ışık karşılıyor. Böyle yapıyor. Tatlı bir ışığımız var. Böyle açıp kapatabiliyoruz. Böyle kapıyı kapatalım. Burada arkadaşlar çantalarım falan var. Buraya çantaları koyuyoruz. Burada kırtasiye malzemeleri falan var. Burada yemek eşyaları. Burada da çantalarım falan. Burada bir sürü çantam var. Bir sürü çanta kullandığım için seviyorum çanta kullanmayı. Bu yüzden böyle. Burada da arkadaşlar bir tane bu çantaların yanında bir tane de dolabım var. Kocaman bir dolabım var. Şöyle göstereyim. Skitter'ler falan var. Ben bunları kullanıyorum. Bir de onun yanında da güzel bir yatağım var. Burada da Beren yazıyor. Bunu bu arada tavsiye edebilirim size. Çünkü çok güzel, bakın. Burada Beren yazıyor falan. Şimdi dolabımıza geçelim. Dolabım da böyle arkadaşlar. Burada böyle ipliklerim falan. Burada kış olduğu için burada kış malzemeleri falan. Burada tişörtlerim var. Arkadaşlar bu arada neden o kadar küçük tişörtlerin, az tişörtlerim var diyorsunuz. Arkadaşlar annem bunları bir hurca koydurdu ve hepsi benim küçülmüş. Bu yüzden de böyle kalmak zorunda ama tabii ki de alışverişte yapacağız. Yaz alışverişi geliyor yazın. Burada da altlarım var. Alt, eşortman. Burada eşortman tarzı şeylerim, rahat şeylerim. Burada da kışlık şeylerim var. Ve yukarıda da öyle kışlıklarım var. Burada pijamalarımın olduğu bölüm. Çoraplarımın olduğu bölüm. Burada da yorganlarım falan var. Burada da tatlı. Burası birazcık dağınık olabilir. Ben burayı birazcık dağıtmışım. Burası diş bakım böyle taçlarımın olduğu yer, tarağımın, saç bakım bölümleri var. Burada ilaçlarımın olduğu bölüm. Burada da babamın kullandığı eşyalar. Çünkü sığmıyor. Burada da montlarımız var. Burası gerçekten açılmıyor. Burada bir tane kullanmadığım bir evim var. Burayı kullanmıyorum gerçekten. Burada da tatlı bir tane böyle sandalyelerim var. Burada lollerim falan var. Burada bir tatlı bir çantam. Burada da güzel iki tane şeyim var ve burada da şeyim var. Bildiğiniz gibi kar yağdı. Hatta size de gösterebilirim şöyle. Bildiğiniz gibi kar yağdı ve her taraf kar. Ve ben birazcık sesim değişmiş olabilir. Burada kuzey, güney, doğu, batı falan yazıyor. Doğular. Burada lol kutum var. Burada da oyuncaklık yerim. Oyuncaklık yerim de şurada slime malzemeler falan. Burada da böyle şeylerimin olduğu yer var. Burada punilerimin olduğu. Burada bir tane kolonya var. Hatta titizlik önemli.
Sıkayım birazcık. Evet. Siz de ister misiniz? Açın ağzınızı. Pıst, pıst. Evet. <laughs> Burada LOL'ümden çıkan konfetilerimiz var. Burada çok güzel gerçekten. Bunları kullanıyorum. Burada da böyle lol şeylerim, mikrofonum, kürem. Burada malzemelerim ve dezenfektanım falan. Burası gerçekten bana ait bir yer. Burada dolabım var, dolabım. Burada bildiğiniz gibi birazcık dağınık çünkü kitaplarımın olduğu bölüm. Burada benim kalem kutularımın olduğu falan yer. Burada kitaplarım Kral Şakir duruyor. Burada kitaplarım var. Normal pastel boyam, kulaklıklarım falan. Burada da yine dediğim gibi okul eşyalarım. Burada da Barbie'lik yerim. Ve burada da müzik defterlerim ve resim defterlerim var. Müzik aletlerim böyle. Ve onun yanında hemen bir masam var. Az sonra zaten gireceğim. Size arkadaşlar nasıl emek gösteriyorum görüyor musunuz? Lütfen bana bu emeğim doğru like atabilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Like atmazsınız hemen böyle dururum. Hadi like atın. Sizi çok seviyorum. Burada da arkadaşlar dersim teneffüsteyken ben size video çekiyorum. Lütfen like atın. Ne olursunuz. Burada dersim var. Burada bilgisayarım. Burada da çok sevdiğim bir yerim. Burada böyle ataçım, mouse'um, klavyem falan filan. İşte burada küçük kalem şeyim var. Burada da tatlı squishlerim var. Bunları biliyorsunuz. Burada kalem kutularım, sevdiğim kalemlerim var. Burada böyle süslü kalemlerim. Burada bir tane şeyim. Burada da kalemlerim var. Kalemlerim kolay. Bu arada bunları da göstereyim size o zaman. Burada da arkadaşlar böyle havuç kalemler falan. Burayı biliyorsunuz galiba, bilmiyorum. Böyle süslü aletlerim var. Biliyorsunuz bir kızın olmazsa olmaz süslü şeyleri. Bunları da böyle koyalım. Burada da böyle şeylerim. Burada makyaj yerim var. Burayı ben kilitlemiştim. Burada böyle makyaj yerlerim. Sonra burada özel yerim arkadaşlar. Burayı lütfen açmayayım, tamam mı? Burada ruj yerim var. Ruj gerçekten hiç sürmüyorum ama lip balmım falan var. Sadece süs olsun diye. Burada böyle şeylerim, silgilerim falan. Burada da zeka küpüm. Ama bu arkadaşlar sinir küpü. Çünkü ben bir türlü yapamıyorum. Bu da kolonyam. İki tane parfümüm. Bir tane de burada küpem var. Buraya saklıyorum. Burada bir tane mineral su arkadaşımın verdiği doğum günümde atlı karıncam. Burada da böyle atlı karınca var. Yine. Burada bir tane küçük sandalyem. Burada iki tane ışığım şurada, şurada ve şurada renkli ışıklarımın olduğu bölüm var. Burada da suluklarım, mikrofonum falan arkadaşlar. Burada da tatlı bebeklerim ve burada da skitterlerim var. Yukarıda bebeklik yerlerim var. Bir tane madalyam var. Başka da hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video turum da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar şurayı da göstermedim. Burası da böyle renk değiştiren bir şeyim. Bir tane şurada bir kafamı yaslamak için şeylerim var. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hepsini çok seviyorum.
Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.